Sesli Köşe'den herkese merhaba, Köşegen'e hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş Perşembe. Her zaman olduğu gibi yine gündemi meşgul eden, sizlerden de gelen yazıları, analizleri konuşacağız. Öne çıkanlar ne, satır aralarında neler var, bütün bunların anlamı ne olabilir, birlikte bakalım istiyoruz. Bugün önümüzde siyasetin sıcak başlıkları var, evet, adalet sistemine dair düşündürücü noktalar var. Ee, tabii ekonominin can yakıcı gerçekleri ve güvenlik eksenli tartışmalar da gündemimizde. Hadi lafı daha fazla uzatmayalım, bu yoğun gündeme hemen bir dalalım.
Evet, bugün gerçekten de birbiriyle ilişkili e, pek çok önemli konu başlığı var önümüzde. Siyasetteki o kritik dönemeçlerden başlayıp toplumun adalet beklentisine, oradan da Türkiye'nin hem ekonomik hem de güvenlik alanındaki stratejik tercihlerine kadar uzanan geniş bir çerçeve çizebiliriz belki de. Bu farklı noktaları bir araya getirip hani o büyük resmi görmeye çalışalım birlikte.
O zaman hemen siyasetle başlayalım. C H P'de e, sular pek durulmuyor gibi görünüyor. Özellikle yarın görülecek kurultay davası çok kritik değil mi? Saygı Öztürk de bu konunun altını çizmiş.
Kesinlikle öyle. Ankara kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülecek o dava, C H P'nin yakın geleceği için adeta bir dönüm noktası olabilir. Mahkemenin vereceği karar bekleniyor. otuz sekizinci kurultayı yok hükmünde mi sayacak, yani hukuktaki o tabiriyle mutlak butlan kararı çıkacak mı? İşte bu karar parti içindeki bütün dengeleri alt üst etme potansiyeline sahip, evet.
Peki bu mutlak butlan kararının olası sonuçları tam olarak ne olabilir? Saygı Öztürk nasıl bir tablo çiziyor bu konuda?
Öztürk'e göre eğer mahkeme kurultayın iptaline karar verirse bu ciddi bir domino etkisi yaratabilir. Şöyle düşünün, yeni üyelikler, delege seçimleri, il ve ilçe kongreleri, bunların hepsi geçersiz sayılabilir. Daha da önemlisi Özgür Özel'in genel başkanlığı düşebilir ve partide ciddi bir e, yönetim boşluğu doğabilir. Bu da partiyi epey belirsiz bir sürece sokar tabii.
En çarpıcı senaryo ne peki? Bu sadece parti içi bir mesele olarak mı kalır yoksa daha geniş etkileri olur mu?
Hayır, işin en kritik noktası tam da burası aslında. Öztürk'ün işaret ettiği en çarpıcı olasılık şu: Özel yönetimi tarafından belirlenen belediye başkan adaylıklarının ve dolayısıyla iki bin yirmi dört yerel seçim sonuçlarının Yüksek Seçim Kurulu tarafından geçersiz sayılması ihtimali. Eğer hani böyle bir durum yaşanırsa, bu sadece C H P'yi değil bütün Türkiye siyasetine ani bir baskın seçim atmosferine sokabilir.
Yani yarınki karar ya C H P üzerindeki bu hukuki baskıyı sona erdirecek ya da Türk siyasetini gerçekten derinden sarsacak bir potansiyel taşıyor.
Anladım. Bu hukuki ve siyasi gerilimler sürerken bir yandan da İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili soruşturmalar gündemde kalmaya devam ediyor. Mehmet Yılmaz bu soruşturma kapsamında bazı iş insanlarının ifadeye çağrılma şekline dikkat çekmiş. Sanki biraz e, tuhaf bir yöntemden bahsediyor gibi geldi bana.
Evet, Yılmaz oldukça dikkat çekici bir noktaya değiniyor orada. Tam da İmamoğlu iddianamesinin mahkemeye gönderildiği gün, bazı tanınmış bilinen iş insanlarının tanık sıfatıyla ifadeleri alınmak üzere sabahın erken saatlerinde polis tarafından evlerinden alındığını belirtiyor. Yılmaz diyor ki bu normal prosedüre pek uygun değil, çünkü bu kişiler basit bir telefonla da ifadeye çağrılabilirlerdi. Bu yöntemin kendisi acaba bir tür gözdağı mı yoksa başka bir amaç mı güdüyor sorusunu ister istemez akla getiriyor tabii.
Peki bu tanıklara ne sorulmuş? İfade sürecinin kendisiyle ilgili başka ne gibi soru işaretleri var Yılmaz'ın yazısında?
Sorulan temel soru şuymuş, ruhsat alırken belediye yetkililerine rüşvet verdiniz mi? Yılmaz bu sorunun kendisinin de problemli olabileceğini ima ediyor. Şöyle ki eğer savcılığın elinde rüşvete dair somut bir delil varsa bu kişiler tanık değil şüpheli olmalıydı diyor. Ama delil yoksa bu sorularla bir tür itirafçı yaratma çabası mı söz konusu diye sorguluyor. Hatta işin ilginç tarafı Erdoğan'ın bu iş insanlarından bazılarını yakından tanıdığını hatırlatıyor. Örneğin Mersin Limanı veya Mandarin işi gibi referanslarla bu da durumun siyasi boyutlarına işaret ediyor olabilir.
Mehmet Yılmaz'ın bu tespiti, Soner Yalçın'ın belediyeciliğin tarihsel dönüşümüne dair yaptığı analizle birleşince sanki daha da bir anlam kazanıyor, ne dersiniz? Yalçın, belediyelerin zaman içinde nasıl bir değişim geçirdiğini anlatmış detaylıca.
Kesinlikle öyle, çok yerinde bir bağlantı. Yalçın belediyelerin tarihsel kökenine iniyor. Hani feodal düzene karşı halkın yönetime katılımı arayışıyla ortaya çıktığını, Cumhuriyet'le birlikte bin dokuz yüz otuz yasasıyla kamucu yani devletçi, halkçı, planlamacı bir hizmet anlayışına kavuştuğunu ve mali özerklik kazandığını anlatıyor. Fakat asıl kırılmanın Özal dönemiyle yaşandığını belirtiyor.
Nasıl bir kırılma bu? Belediyelerin rolü mü değişiyor o dönemde?
Yalçın'a göre bin dokuz yüz seksen dörtteki o üç bin otuz sayılı yasayla birlikte neoliberalizme bir geçiş yaşanıyor. Belediyeler kamu hizmeti üreten yapılar olmaktan çıkıp daha çok piyasacı kar odaklı şirketlere, yani Yalçın'ın kendi tabiriyle yerel işletmelere dönüşüyor. Hizmetler özelleşmeye başlıyor, yurttaş ise adeta bir müşteri konumuna indirgeniyor.
A K P döneminde ise iki bin beş yasası ve sonrasında yapılan on sekiz değişiklikle bu piyasalaşma daha da derinleşiyor diyor Yalçın. Başkanlara ve meclislere geniş yetkiler veriliyor ama aynı zamanda imar ve kamulaştırma gibi rant potansiyeli yüksek alanlarda yetkiler merkezleştiriliyor. Sonuçta rant odaklı bir yapı kurulduğu ifade ediliyor. Yalçın bu dönüşümün adeta bir örgütün ideolojisi gibi işlediğini, bugün tanık olduğumuz İ B B gibi soruşturmaların da aslında bu arka planla ilişkili olabileceğini ima ediyor. Yani Yılmaz'ın anlattığı o sorgulama yöntemleri belki de Yalçın'ın tarif ettiği bu yerel işletme mantığının bir yansıması, kim bilir.
Çok ilginç bağlantılar gerçekten. Siyasetin ve yerel yönetimlerin bu karmaşık tablosundan biraz da adalet arayışına ve toplumsal yaralara bakalım şimdi. Gökçer Tahincioğlu, kamuoyunda büyük yankı uyandıran, hepimizi üzen Ahmet Minguzzi cinayet davası üzerinden önemli bir tartışmayı gündeme getiriyor.
Evet, e, Tahincioğlu Minguzzi'yi vahşice öldüren ve yaşları on sekizden küçük olduğu için suça sürüklenen çocuk statüsünde yargılanan iki sanığın aldığı yirmi dört yıl hapis cezasına kamuoyunda gösterilen tepkiyi analiz ediyor. Ki bu cezanın da yaklaşık dokuz yılını kapalı cezaevinde geçirecekler. Cezanın yetersiz bulunduğu yönündeki o yaygın görüşün on beş on sekiz yaş arası için suça sürüklenen çocuk tanımının değiştirilmesi taleplerini güçlendirdiğini belirtiyor.
Peki Tahincioğlu bu taleplere katılıyor mu? Yani çözüm sadece cezaları arttırmak mı ona göre?
Kaldırmanın sorunu kökten çözmeyeceğini savunuyor. Asıl meselenin bıçaklı şiddetin gençler arasında nasıl bu kadar normalleştiği, çeteleşmeye neden göz yumulduğu ve infaz sistemindeki adaletsizlikler, örneğin sık sık çıkan örtülü aflar ya da kısa sürede tahliyeler, hani Mustafa Emlik örneğinde olduğu gibi olduğunu vurguluyor. Yani diyor ki, sistemi bir bütün olarak ele almalıyız.
Peki şiddetin ve çeteleşmenin kökenlerine dair ne diyor? Çocuklar neden bu yollara sapıyor? Buna dair bir tespiti var mı?
Tahincioğlu, bu çetelerin kaynağının genellikle yoksulluk, dışlanmışlık ve devletin kentsel dönüşüm gibi politikalarıyla kimliksizleştirilen, sosyal dokusu bozulan mahalleler olduğuna dikkat çekiyor. Bu ortamda çocukların kolay yoldan para kazanma, bir şekilde güç elde etme ve isim yapma hevesiyle çetelere yöneldiğini belirtiyor. Dolayısıyla çözümün sadece polisiye tedbirler veya daha ağır cezalar olmadığını, şiddetin kökenine inen sosyal politikalar, adil ve tutarlı bir infaz kanunu ve tabii çocukları suça iten koşulların ortadan kaldırılması gerektiğini savunuyor. Ailenin acısını siyasi çıkar için kullananları da eleştirmeyi ihmal etmiyor.
Adalet ve liyakat demişken, Barış Terkoğlu da Türkiye'nin en önemli eğitim kurumlarından biri olan Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan ve liyakatsizlik iddialarıyla gündeme gelen bir olayı aktarıyor. Özellikle bilgisayar mühendisliği bölümündeki düşüş epey dikkat çekici anladığım kadarıyla.
Evet, Terkoğlu gerçekten endişe verici bir durumu gözler önüne seriyor. Düşünün, Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği gibi Türkiye'nin en parlak öğrencilerinin girdiği bir bölüm, üniversiteye giriş sıralamalarında önce ODTÜ'nün sonra da İTÜ'nün gerisine düşüyor. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi beş verileri bunu gösteriyor. İşin daha da ilginç yanı, bu düşüş kontenjan yüz beşten seksene düşürülmesine rağmen yaşanıyor. Yani daha seçici olmasına rağmen bölümün cazibesi ya da sıralamadaki yeri geriliyor. Bu düşündürücü.
Peki bu düşüşün arkasında ne olabilir? Terkoğlu somut bir örnek veriyor mu bu duruma yol açan?
Evet, Terkoğlu bu durumu liyakatsizlik iddialarıyla doğrudan ilişkilendiren somut bir atama sürecini anlatıyor. iki bin yirmi üç yılında bölüme Profesör Doktor Şuayb Arslan adında bir akademisyenin atanması örneğini veriyor. Bölüm kurulu Arslan'ın başvurusunda sunduğu bazı tez danışmanlıklarının aslında yapılmadığını, hatta tez olmayan bir metni tez gibi gösterdiğini iddia ederek atamaya olumsuz görüş bildiriyor. Bunun ciddi bir akademik etik ihlali olduğunu ve disiplin cezası gerektirdiğini savunuyorlar.
Bölümün bu kadar net bir tavrı varken atama yine de gerçekleşiyor mu? Sonrasında neler yaşanıyor peki?
Terkoğlu'nun aktardığına göre maalesef üniversite yönetimi bölüm kurulunun bu görüşünü dikkate almıyor ve atamayı yapıyor. Daha da vahimi, konuyu mahkemeye taşıyan ve atamanın usulsüzlüğüne dair karar aldıran ki İstanbul dokuzuncu İdare Mahkemesi kararı var ortada, bölüm başkanı Profesör Doktor Cem Say hakkında soruşturma açılıyor ve küçük bir disiplin cezasıyla idari görevlerden ve dava açma hakkından mahrum bırakılıyor. Mahkeme kararının uygulanmadığı, hatta hakkında inceleme yapılması istenen Arslan'ın etik kurul üyeliğine ve bir enstitüye müdür olarak atanıp senatoya sokulduğu iddia ediliyor. Terkoğlu, işte bu tür uygulamaların kurumları nasıl içten içe çökerttiğini, liyakatin yerini siyasi kayırmacılığın almasının Boğaziçi gibi köklü bir kurumu bile nasıl etkilediğini çok çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor.
Hem adalet sistemindeki bu sorunlar hem de eğitimdeki bu liyakat erozyonu gerçekten çok düşündürücü. Şimdi isterseniz hepimizin doğrudan hissettiği bir alana, ekonomiye geçelim. Ahmet Saltık, sofralarımızdaki çifte krizden bahsediyor. Neymiş bu iki kriz?
Saltık, Türkiye'nin gıda konusunda iki büyük e, sorunla boğuştuğunu söylüyor. Birincisi gıda güvencesizliği, yani insanların yeterli ve sağlıklı gıdaya ulaşamaması meselesi. İkincisi ise gıda güvensizliği, yani ulaşılabilen gıdanın ne kadar sağlıklı ve güvenli olduğu sorunu. İlk krize bakarsak, TÜİK'in Eylül iki bin yirmi beş için açıkladığı yıllık yüzde otuz altılık gıda enflasyonu var ortada.
Ve tabii düşen alım gücü nedeniyle milyonlarca insanın dengeli beslenemediğini belirtiyor. Türk İş'in aynı ay için hesapladığı yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş T L'lik açlık sınırının asgari ücreti çoktan aştığını ve durumun artık gizli açlık değil, resmen açık açlık boyutuna ulaştığını vurguluyor. Bu çok ciddi bir durum.
Yani ulaşabildiğimiz gıdalar ne kadar güvenli? Orada durum nedir?
Saltık burada da ciddi riskler olduğunu belirtiyor. Özellikle tarımda kullanılan pestisitler, yani bildiğimiz tarım zehirleri ve hayvancılıkta kullanılan antibiyotik kalıntıları büyük bir sorun teşkil ediyor. Bunlar hem doğrudan insan sağlığını tehdit ediyor, hem de küresel bir tehlike olan antimikrobiyal direnci, yani kısaca A M R'yi artırıyor. A M R ne demek? Bakterilerin antibiyotiklere karşı direnç kazanması demek. Dünya Sağlık Örgütü bunu sessiz pandemi olarak nitelendiriyor. Çünkü en basit enfeksiyonları bile ölümcül hale getirebiliyor gelecekte. Ayrıca gıdalardaki tağşiş, yani hile, kirlenme gibi sorunlar ve denetim yetersizliği de cabası. Türkiye'nin Avrupa'ya ihraç ettiği ürünlerde en çok ret alan ülke olması da RASFF iki bin yirmi dört verileri bunu gösteriyor. Bu güvensizlik tablosunu maalesef pekiştiriyor.
Peki çözüm ne olabilir? Saltık nasıl bir yol öneriyor bu çifte krize karşı?
Saltık, çözümün böyle geçici, palyatif önlemlerde olmadığını, asıl çözümün kamucu, bilimsel ve planlı politikalarda yattığını savunuyor. Sağlıklı gıdaya erişimin temel bir anayasal hakkı olduğunu hatırlatıyor, madde iki ve elli altı. Çiftçiyi ve kooperatifleri destekleyen, ithalat bağımlılığını azaltan bir üretim planlaması şart diyor. Ayrıca özerk bir kurum tarafından yürütülen etkin bir denetim sistemi ve caydırıcı yaptırımlar öneriyor. Bu meselenin sıradan bir ekonomik sorun değil, stratejik bir beka sorunu olduğunun da altını özellikle çiziyor.
Ekonomide bir diğer sıcak başlık da son dönemin epey popüler konusu, nadir toprak elementleri yani N T L'ler. Serra Karaçam bu konudaki küresel rekabeti ve Türkiye'nin yerini mercek altına almış. Bu elementler neden bu kadar stratejik hale geldi birden?
Karaçam, N T'lerin aslında on yedi elementten oluşan bir grup olduğunu ve isimlerinin aksine yer kabuğunda o kadar da nadir olmadıklarını, ancak bunların çıkarılmalarının ve özellikle işlenmelerinin hem zor hem de maliyetli olduğunu belirtiyor. Asıl önemleri ise şu, savunma sanayinden yeşil teknolojiye kadar pek çok kritik alanda, düşünün jet motorları, füzeler, rüzgar türbinleri, elektrikli araç bataryaları, cep telefonları vazgeçilmez olmalarından kaynaklanıyor. İşte bu yüzden de küresel güçler arasında büyük bir rekabet alanı haline gelmiş durumdalar şu anda.
Bu rekabette saflar nasıl şekilleniyor?
Türkiye'nin konumu ne bu denklemde?
Esas rekabet pazarın çok büyük bir bölümünü elinde tutan Çin ile Batı ülkeleri, özellikle de A B D arasında yaşanıyor. Hatta A B D-Avustralya arasında imzalanan o sekiz buçuk milyar dolarlık anlaşma tam da Çin'e olan bağımlılığı azaltma hamlesi olarak görülüyor. Türkiye ise Eskişehir Beylikova'da keşfedilen önemli rezervlerle bu oyunda potansiyel bir aktör haline geldi. Karaçam, Erdoğan'ın Çin ile işbirliğini görüştüğünü aktarıyor. Temmuz iki bin yirmi beşteki Xi Jinping görüşmesi, Ekim iki bin yirmi dörtteki mutabakat zaptı gibi. Diğer yandan C H P lideri Özel'in ise bu elementlerin katma değerli işlenmeden, yani ham madde olarak ucuza satılmaması gerektiğini söylediğini belirtiyor. Yani Türkiye'nin önünde kritik bir stratejik tercih duruyor aslında.
Nasıl bir strateji izlemeli peki Türkiye bu konuda? Karaçam'ın bir önerisi var mı?
Karaçam, Türkiye'nin bu alandaki potansiyelini örneğin Çinli elektrikli araç ve batarya üreticileri için bir merkez olma ihtimali gibi ve diğer dış politika dinamiklerini, mesela F on altılardaki gecikme sonrası Eurofighter arayışı gibi konuları birlikte değerlendirerek çok boyutlu bir strateji izlemesi gerektiğini vurguluyor. Yani diyor ki, bu elementleri sadece bir maden olarak değil, aynı zamanda teknoloji transferi, yatırım çekme ve diplomatik pazarlık gücü elde etme aracı olarak da görmeli Türkiye, kartlarını akıllıca oynaması gereken stratejik bir alandayız özetle.
Stratejik tercihler ve güvenlik demişken, son dönemde artan savaş söylemleri ve Türkiye'nin savunma kapasitesi de önemli bir tartışma konusu. Mehmet Ali Güller ve Ahmet Gürsoy'un yazıları bu konuda farklı ama sanki birbirini tamamlayan noktalara değiniyor gibi.
Evet, ilginç bir şekilde her iki yazar da Türkiye'nin güvenlik politikalarındaki yönelimleri sorguluyor. Güller hem iktidarın hem de ana muhalefetin Avrupa'nın yeni güvenlik mimarisi olan SAFE programına katılma yarışına girdiğini belirtiyor. Dışişleri Bakanı Fidan'ın ve Erdoğan'ın Türkiye'siz Avrupa güvenliği olmaz söylemini Avrupa'ya bir nevi jandarmalık teklifi olarak yorumluyor. Diğer taraftan C H P lideri Özel'in de benzer şekilde Türkiye'nin güçlü ordusuyla SAFE'e katkı vermesi gerektiğini savunduğunu, ancak bunun Erdoğan'ın antidemokratik uygulamaları göz ardı edilmeden yapılmamasını istediğini aktarıyor. Güller'e göre her iki tarafta temelde batıcılık, Atlantikçilik ekseninde bir rekabet içinde.
Ahmet Gürsoy ise sanki daha çok Türkiye'nin kendi savunma kapasitesine odaklanıyor, değil mi? Yani ittifaklara bel bağlamak yeterli mi sorusunu soruyor galiba.
Gürsoy tam da bu noktaya dikkat çekiyor, evet. E, dünyada savaş ihtimalinin ciddi şekilde konuşulduğu Alman istihbaratı, A B D'li general Putin'in açıklamaları hep bu yönde ve bölgesel tehditlerin arttığı bir ortamda Türkiye'nin savunma sanayisindeki durumunu eleştiriyor.
Özellikle C A T S A yaptırımları nedeniyle F otuz beş alamaması, Eurofighter arayışına girmesi, hatta Katar'dan ikinci el uçak alma noktasına gelmesini hatalı dış politikalar ve öngörüsüzlük olarak niteliyor.
Peki Gürsay'a göre çözüm ne olmalı? Neye öncelik verilmeli bu durumda?
Vurguluyor. Türkiye'nin öncelikle kendi gücüne, özellikle de yerli savunma sanayi ve teknolojisine yatırım yapması gerektiğini savunuyor, İthalata bağımlılığın tehlikesine dikkat çekiyor ve diyor ki, ülkenin varlığını, hayatını ithalata bağlayamazsın. Ayrıca Irak ve Suriye politikalarındaki hataların Türkiye'yi nasıl istikrarsızlıkla ve yeni tehditlerle yüz yüze getirdiğini de o meşhur bentleri yıkarsanız deniz çitinize kadar gelir benzetmesiyle anlatıyor. Yani hem Güller hem Gürsoy aslında Türkiye'nin güvenlik politikalarında önemli bir yol ayrımında olduğuna işaret ediyor. Atlantik'e daha fazla entegrasyon mu yoksa daha özerk ve kendi kendine yeterli bir yol mu izlenecek? Bu temel soru ortada duruyor.
Bu bağımsızlık ve kendi kaderini tayin etme meselesi, Ümit Zileli'nin Vahdettin'in manda talebini hatırlatan yazısıyla ilginç bir tarihsel boyut kazanıyor sanki. Geçmişten bugüne bir ders çıkarılabilir mi bu konuda?
Zileli tam da bu noktaya parmak basıyor aslında. Kurtuluş Savaşı'nın hemen öncesinde otuz Mart bin dokuz yüz on dokuzda Padişah Vahdettin'in İngiltere'den resmen manda talebinde bulunduğunu belgeleriyle anlatıyor. Bu talebin içeriği gerçekten çok çarpıcı. İngiltere'nin gerekli gördüğü yerleri on beş yıl işgal etmesi, bağımsız bir Ermenistan kurulması, boğazların kontrolü, yönetime İngiliz müsteşarlar atanması gibi maddeler içeriyor. Zileli bunu aşağılık bir öneri olarak niteliyor ve padişahın kendi tahtını kurtarmak için ülkeyi emperyalizme teslim etmeye hazır olduğunu söylüyor. Oldukça ağır ifadeler kullanıyor.
Mustafa Kemal'in tavrı ne oluyor peki bu durumda ve saltanatın kaldırılma süreci nasıl işliyor?
Zileli, Kurtuluş Savaşı kazanıldıktan sonra Mustafa Kemal'in İstanbul'daki bu mandacı zihniyetle olan iki başlılığı bitirmek için saltanatı kaldırma konusundaki kararlılığını vurguluyor. Meclisteki o ünlü konuşmasını hatırlatıyor. Egemenlik güçle alınır, ihtimal bazı kafalar kesilecektir. Bu kararlılığın ardından bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırılıyor. Vahdettin ise canını tehlikede görerek İngilizlere sığınıyor ve on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Malaya zırhlısıyla ülkeden kaçıyor. Mustafa Kemal'in bu kaçış için aşağılık bir yaratığın davranışı dediğini aktaran Zileli, bugün Vahdettin'i farklı göstermeye çalışanlara tarihin bu somut gerçeklerini hatırlatıyor.
Yani ulusal egemenlik ve bağımsızlık konusundaki tarihsel duruşun ne kadar kritik olduğunu bir kez daha görüyoruz bu örnekte. Son bir not olarak meclisteki bir komisyonda DEM Parti üyelerinin bazı taleplerinin de tartışıldığını belirtmekte fayda var. İsimsiz bir yazıda yer alan bilgilere göre bu talepler arasında Öcalan için umut hakkı olarak adlandırılan bir tür af beklentisi, dağdaki P K K mensupları için yargılanmaksızın topluma katılım ve hatta maaş bağlanması gibi öneriler var. Ayrıca Suriye'nin kuzeyindeki Y P G yapısının özerkliğine Türkiye'nin müdahale etmemesi gibi maddeler de bulunuyor. Bu da siyasi gündemin bir başka e, tartışmalı boyutunu oluşturuyor tabii.
Evet, bugün siyasetteki kritik davalardan ve hamlelerden başladık, adaletin ve liyakatin sorgulandığı alanlara geçtik, ekonomideki yapısal sorunları ve stratejik kaynakları konuştuk, güvenlik politikalarındaki yol ayrımlarına ve tarihsel derslere kadar uzanan gerçekten geniş bir çerçeve çizdik.
Görünen o ki Türkiye pek çok farklı cephede aynı anda önemli sınavlarla karşı karşıya. Parti içi çekişmeler, kurumsal yapılar üzerindeki baskılar, ekonomik zorluklar ve tabii uluslararası alandaki o hassas dengeler, bütün bunlar birbiriyle oldukça bağlantılı ve ülkenin geleceğini şekillendirecek temel dinamikler aslında.
Üzerine düşünülecek çok fazla başlık var gerçekten de. Belki de bugünkü sohbetimizi şu soruyla bitirebiliriz sevgili dinleyiciler. Tüm bu farklı alanlardaki krizler ve tartışmalar arasında sizce Türkiye'nin en acil önceliği ne olmalı? Siyasal istikrar mı? Ekonomik toparlanma mı? Adalet ve liyakatin yeniden tesisi mi? Yoksa güvenlik meseleleri mi? Ya da belki de hepsi birbiriyle o kadar iç içe ki birini diğerinden ayırmak zaten mümkün değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Köşegeni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sesli Köşe'yi Spotify, Apple Podcast ve YouTube üzerinden takip etmeyi lütfen unutmayın. Eğer bu bölümü faydalı bulduysanız beğen butonuna basarak ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Çok seviniriz. Yeni bölümlerden anında haberdar olmak için kanal bildirimlerini açmayı da ihmal etmeyin. Yarın aynı saatte yeni yazılar ve yeni analizlerle tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.